Herkese selam arkadaşlar. Bu dersimizde fonksiyonlarda default parametreleri göreceğiz. Daha önce fonksiyonları görmüştük. Şimdi fonksiyonlarda default parametreler nedir? Bir tane ben burada kendime bir fonksiyon tanımlayacağım. Def daire alan dedim. Daire alan diye bir fonksiyon tanımlayacağım. Dairenin alanı nedir? Pi çarpı r çarpı r, yani pi r kare. Ben burada r'yi aldım ve pi'yi aldım. İki tane parametre istiyorum kullanıcıdan. Şimdi burada diyorum ki alan eşittir r çarpı r çarpı pi ve return alan dedim. Burada fonksiyonumu oluşturdum. İki parametre var ve iki parametreyi de girerek burada fonksiyonumu oluşturdum. Şimdi çalışıyor fonksiyonum. Daire alan fonksiyonumu çağırayım. Çünkü fonksiyonu tanımlamak başka bir şeydi. Fonksiyonu çağırmak başka bir şeydi. Ben bir yerde tanımlarım, daha sonra çağırırım. Şimdi bazı şeyler size mantıksız geliyor olabilir. Ya zaten burada yazsam nasıl olur diye. Bir, kod kolaylığı, bunu onlarca kez kullanabilirim. İki, genelde biz functions.py isminde veya benzer bir isimde bir tane dosyada bütün fonksiyonları toplarız. Daha sonra onları başka bir yerden çağırırız. Böyle bir mantık vardır. Evet, her neyse, daire alan dedim. Mesela yarıçapı 3 olan bir dairenin alanını bulmak istiyorum. 3 olsun. Pi de 3.14 olsun. Bakın bunu hesapladı. Ama pi zaten bilinen bir sayıdır. Ben bir istisna olmadığı sürece pi'yi kullanmazsam eğer, sadece 3 yazarsam, bakın diyor ki pi parametresini kullanmadın diyor. Haklı olarak. Niye? Burada bir tane pi belirlemişim ve bunu kullanmamışım. Ama pi de 3,14. Hani bazen 3 alın falan diyor ya ilkokulda hocalar, öğretmenler. Bunu ayarlayabilmek için şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın pi eşittir 3.14 dedim. Çalıştırdım. Bakın bu da çalışıyor, bu da çalışıyor. Ama ben mesela pi'yi 3 almak istersem buraya gelip 3 diyorum. Farklı bir değer. Yani bir değer girmezsem buradaki default değeri kabul ediyor. Ve bunu karşıma getiriyor. Peki R'ye de mesela hiç boş bırakırsam birim dairenin alanını hesaplasın. Birim daire yarıçapı 1 olan, 1 birim olan daire. Bakın R'ye de 1 dedim. Bakın bu çalışıyor. Yarıçapı 3 olan 3,14 pi'si olan bir dairenin alanı. Yarıçapı 3 olan pi'si 3 olan bir dairenin alanı. Ve daire alan dedim. Bu sefer hiçbir şey girmeyeceğim. Evet, bu da birim dairenin alanı. Yani R1 pi 3,14. Bakın ne yaptı? Default parametreler sayesinde bu problemi çözebilmiş olduk. Oldukça kullanışlı bir yapıdır. Default parametreleri çok sık kullanırız. Yani olmadığı durumlarda, bir şey girmediği durumlarda hata vermek yerine en çok kullanılan değer varsa bu. Yani bazen istisna değerler vardır, o zaman kullanıyoruz. Yani normalde onu bir değer almak istiyoruz ama değiştirmek isterse de eğer değiştirsin diye burada default parametreleri kullanabiliyoruz. Evet, bu kadar basit, kolay, kullanışlı bir yöntem. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşmek üzere.